Herkese merhaba.
Merhaba. Anne bugün ne oynuyoruz biliyor musun?
Ne oynuyoruz bugün?
Yam yam oynuyoruz.
Yam yam mı? Abo.
Anne iki kere
Bu tabak mı? Tabağın içinde mi duruyoruz biz?
zıplama var. İki kere bak.
Evet. Ne yapacağız? Şu kız kim dev gibi? Lili'ymiş adı.
Anne bir gel. Anne bak buraya çıktık ya.
He.
Bu kızın üstüne gidiyoruz. Bu kıza yem olacağız.
<gasps> Ölürüz o zaman.
Hayır.
Ay ağzını açıyor, kapatıyor.
Anne ben geldim.
Ay açmadı. Heh, ben de geldim ne?
Anne buradan aşağı atlayacağız.
Anam. Bademciklerini gördüm kızın.
Anne o sudan çık.
Oy.
Anne o sudan çık, canın azalır.
Öyle mi?
Buradan çık. Anne fenerini yak.
Bura neresi acaba?
Fenerini yaktın mı sen?
Midesi mi burası? Evet, yaktım.
Anne bu altta suya doğru yüzeceğiz.
Suya doğru.
Evet.
Canımız azalıyor dedin ama.
Ama yine de gezebiliyoruz. Anne bak buradan sonra çıkış var alta. Alta gidiş var. Öyle çıkabiliriz kızın midesi.
Yani burada beklememin bir anlamı yok. Aşağı inmem lazım o zaman.
Evet aşağı in.
İnemiyorum ki. Hiçbir yeri göremiyorum. Ben yüzemiyorum ki Roblox'ta.
Anne ekranı şöyle yapma işte. Öyle.
Ha.
Ondan yüzemiyorsun.
Geri çıktım.
Hayır öyle değil.
Geri çıktım.
Yani böyle. Bak orada delik var.
Ay, midesi mi bu?
Anne gidiyoruz. Anne bak ok gösteriyor. Gördün mü?
Evet gördüm.
Oku takip edeceğiz, çıkabiliriz. Anne burası neresi biliyor musun?
Oh. Neresi burası?
Burası kızın midesi.
Ay. Ne kadar uzunmuş mide yolu.
Anne ben çıkacağım galiba. Anne hani bir yere düştük.
Ben çıkamadım. Takıldım midesine.
Ok gösteriyor ya. Anne bize yaklaştın.
Oy. Heh.
Anne bak buradan buraya gideceğiz galiba, değil mi?
Geldim mi?
Değil mi?
Bilmiyorum.
Buraya gideceğiz çünkü yol burası, başka bir yol yok.
Buraya gideceğiz.
Ama yana dönelim. Ama burası iyice karanlık olmaya başladı.
Anne bak burası iyice karanlık oldu değil mi? Anne bak çıkış. Anne ben çıktım midesinden.
Midesinden mi çıktık? Bağırsağından mı çıktık? Oy kız, yoksa kaka olarak bizi işedi mi Buğra? Biz ne kadar küçüğüz burada ya.
Anne bak bu halıya değersen ölürsün.
Ya. Ne yapacağız şimdi peki?
Beni takip et.
Ne diyorum dostum?
Bak şurada bir kapı görüyor musun?
Evet, fare deliği var orada. Biz fare mi olduk yoksa?
Ay burada ne var?
O bir diyor.
Bu ne?
Gel. Girdim valla.
Anne parkur. Vallahi parkur.
Oo, bir de yaparım ki. Gözümü alıyor.
Anne ben geçtim buraya, gelsene. Gel.
Bir daha mı geçeceğiz?
Evet.
Bu nasıl karanlık böyle? Öldüm ben ya.
Anne.
Bu muymuş?
Evet oyun bu.
Oyun sadece bu kadarmış arkadaşlar. Parkuru boşa yapma dedi Buğra. Buğra bitirdi, hiçbir şey olmuyor dedi. O yüzden şu kızın ağzının orada kapanış yapalım bence. Anam, eline mi girdim?
Ben burada anladım ama.
Tamam.
Aa, kaydım yanlışlıkla, tam oraya gidiyordum. Aa, anne ağzını kapatınca kayıyor oraya doğru. Aa.
He.
<laughs> Oturdum.
Dişine yattım ben.
Aa.
Yastık gibi kullanıyorum dişini. Bu kızın ağzında kapatıyoruz bugün.
Anne kalksana.
Pek bir anlamı olmayan bir oyundu.
Anne kalksana, ne yapıyorum, ne bekliyorum.
Görüşürüz başka oyunlarda.
Bay bay ya birisi.